Herkese selamlar. Atölyeme hoş geldiniz efendim. Bugün 6 parçalı etek ana kalıbını çalışacağız. Şu an ekranda görmüş olduğunuz dikdörtgen etek boyu ölçümüz ve basen ölçümüzün yarısından oluşuyor. Düz dar etek kalıbımızı izleyenler hatırlarsa eğer, orada da aynı dikdörtgeni oluşturmuştuk. Hemen yazıyorum. Etek boyumuz ve aldığımız basen ölçüsü, bolluklu basen ölçümüzün 1/2'si. Hemen ben ölçülerimi söyleyeyim. Ölçülü çalışacağım. 36 beden çalışıyorum. 36 bedenin yine düz dar etek kalıbını hatırlarsanız ölçülerini bel 70, basen 96 idi. Etek boyunu yine ben burada 60 santim aldım. Basenin yarısını 48 aldım. Düz dar etek kalıbını hatırlarsanız arkaya 1 santim daha geniş yapmıştım ama burada eşit, yani her iki tarafı eşit olarak ortadan ikiye böldüm. Sağ tarafı arka etek, sol tarafı ön etek parçası olarak çalışacağım. Evet, dikdörtgenimizde etek kalıbını düşünürsek bel ve kalça düşüklüğünü almamız gerekiyor. Hemen yine kalça düşüklüğümüz 19 santim olarak işaretledim. Kalça düşüklüğün hattını çiziyorum. 6 parçalı etekte ilk yapmamız gereken ölçülerimizi 6'ya bölmek. Tabii öncelikle baseni 6'ya bölüp sonra beli 6'ya böleceğiz. Basen ölçümüz 96 santim idi. 6'ya böldüğümüzde sonuç 16 çıkıyor. Bel ölçümüzü 6'ya böldüğümüzde 70 santim olduğu için 11.7 gibi bir rakam çıkıyor. Bu rakamları sizlerle basen ve bel ölçünüzü 6'ya bölüp o çıkan rakamları aklınızda tutarsanız eğer çiziminiz daha kolay olacak. Evet, basen ölçüm benim 16 santim. Etek kalıbını hatırlarsanız ön ve arka ortası olarak düşünürsek hatları yazmayacağım. Daha sonradan yan parçaların ismini yazdığım için karışmasın diye. Ön tarafı çalışıyorum önce. Basen ölçümün 6'da 1'i 16 santim idi. Alıyorum. Bakın yan dikişten içeriye doğru. Hatta şöyle yan dikiş yazayım.
Bunu sonradan kaldıracağım. Evet, aynı şeyi arka etekte de çalışıyorum. Arka ortasına doğru basenin 1/6'sını işaretleyip bu çizgiyi uzatıyorum. Gelen sorularda karşılığında nokta almadan çizgileri çiziyorsunuz dendi. Arista olduğu için şurayı tam çizginin üzerine getirdiğimde karşılığında eşit çizilmesi için herhangi bir nokta almam gerekmiyor. Bu cetvelin de böyle bir güzel ve kolay yanı var. Evet, şimdi hemen şöyle yapalım. Basenin 1/6'sı, basenin 1/6'sı, geriye kalan ise o 1/6'nın yarısı oluyor. Ölçerek de buna bakabiliriz. Üzerine yazıyorum hemen aldığımız ölçüleri. Yan dikişten itibaren basen 1/6. Şöyle işaretleyelim. Buradan itibaren de basen 1/6'yı aldık. Burası ise yani şöyle basen 1/2, buranın yarısı demeyelim. Basen 1/12. Buranın da yarısı oluyor. Matematiksel olarak yazılımı 1/12 olarak. Burada baseni kısaltılmış olarak yazıyorum. Yer dar olduğu için 1/12. Şu şekilde eteğimizin kalça tarafı tamam. Gelelim efendim bel tarafına. Bel tarafını çizmek için ise yine belimizi 1/6'ya böleceğiz. 11.7 olarak söylemiştim. 11.7'yi yine bu hattan içeriye doğru, yani şu ön ortası olarak gördüğüm yerden itibaren ve arka ortası olarak gördüğüm yerden itibaren alacağım. Ama öncelikle 1/12, şurada pardon 2 yazmışım. 1/12'si 11 noktanın, daha doğrusu belin 1/12'si. Hemen şöyle alıyorum. 5.8 gibi bir rakam yapıyor. Şurayı işaretledim. Buraya da yazacağım. Bel 1 bölü, umarım görülür, 12. Aynı şeyi burada da yapacağım. 5.8,5 gibi, 6 değil. Bakın burası da arka ortası, içeriye doğru alıyorum. Aynı şeyi buraya da yazacağım.
Bel 1/12. Evet, belin ön ve arka ortası parçalarının işaretlerini almış oluyoruz şu anda. Evet, belin diğer parçalarına gelince şöyle iki türlü bunu burada çalışabiliriz. Yan dikişlerden itibaren belin 1/6'sını sağa ve sola alacağız. O da bizim 11.7 yapıyor. Ancak pens belde tek taraflı olmayacak. İki taraflı olacağı için baseni hatırlayın, ölçüsü kaçtı? 16. Belden çıkarırsak bel ölçüsünden 11.7'den 4.3 gibi bir rakam kalıyor. 4.3'ü yarıya bölüp her iki taraftan pens yapıyoruz. 2.1,5 gibi bir rakam. Buradan da aynı şeyi yapıyorum. 2.1. Aynı şeyi burada da yapıyoruz. Yan dikişten itibaren 2.1. Buradan da 2.1. Hemen neden bunu yaptık? Açıklayayım. Az önce söyledim, tekrar etmek istiyorum. Basenimiz 16 idi. Belimiz 11.7 idi. Aradaki fark 4.3. Yarısını şu parçayı düşünürsek sağ tarafına, yarısını sol tarafına verdik. Aynı şeyi burada da yaptık. Şu anda artık pens çizimlerine geçeceğim. Etek kalıbımızı hatırlayın. Etek kalıbımızı ne yapmıştık? Ön ve arka ortada düşerek yapmıştık. Önde 1 santim, arkada 2 santim düşmüştük. Burada da aynı şeyi yapıyoruz. Düzler etek kalıbında olduğu gibi bel hattını çizmeden önce 1 santim düşüyorum. Arka ortasında 2 santim bel düşüklüğü yaptım. Yine aynı şeyi söylemek istiyorum. Bir miktar eğimli hatlarda dik çizgiyle çakıştığı yerde düz çiziyoruz. Sonra eğimimizi vereceğiz. 1,5-2 santim kadar. Aynı şeyi önde de yapıyorum. Evet. Şu anda tamamladım. Hatta ayrı renklere geçmek istiyorum. Daha rahat görelim diye. Şurayı düzelteceğim. Kısa ve pardon, geniş ve dar parçaları görebilmek için mavi çalışıyorum burayı. Evet. Hemen pistolemi alıp hatırlarsanız gidişat varmış gibi yapacağım. Şurada öncelikle buraya kadar 1 santimin geldiği nokta gibi düşüneceğiz. Bakın. Hemen onu şöyle yapıyorum. Ölçüyorum pistolemle.
Yerleştirmeden önce. Aldığımız nokta burada idi. Bakın şurası. Şu şekilde çizdiğimizde kurşun kalemle çiziyorum önce hemen. Burayı da aynı şekilde aynı yerde birleştirmeye özen gösterdim. Tüm penslerimi kavisli şekilde tamamlıyorum. Ve son bel yan dikişindeki parça yan dikişindeki kavisi de bu şekilde tamamladım. Evet, şimdi bu düşüklüğü biz şu şekilde götürmeye çalışacağız. Şurada bir yarım santimlik boşluk bırakıyorum. Pistolemle çizmeye devam edeceğim. Evet, pistolemle yarım santim düştüm ve burayı mavi kalemimle tamamlıyorum. Şöyle daha uygun olacak. Evet. Aynı düşmeyi yarım santim burada da yapıyorum. Burada yapmıyorum. Çünkü hatırlayın, yan dikişimiz düz dar etekte yukarıda idi. Pistolemle burayı tamamlıyorum. Burada şöyle bir soru sorabilirsiniz. Hocam burada cetvel uyguladınız ama burada uygulamadınız. Evet, burası dik ama burası dik değil. Onun için uygulamadım ve burayı sıfırladım. Geldim buraya. Burada şöyle bir yanlış yaptım. Hemen düzeltiyorum. Kırmızı ile yapacaktım ayrım olsun diye. Hemen onu kırmızı renge çeviriyorum. Sizler parçaları daha rahat görün diye. Çünkü etek ucunda bir ayrıştırma olacak. Evet, geldik arka tarafa. Arka tarafta düşmemiz 2 santim olduğu için kavislerde öndeki gibi yarım değil bir düşüyorum. Hata olmasın diye. Aynı düşmeyi diğer tarafta da işaretliyorum. Pistolemle bu durumu tamamlayacağım şu anda.
Parçalarımızın renklerine göre isimlerini yazıyorum. Arka orta. Burası arka yan parça. Burası ön yan. Burayı yanlış, yine yanlış yazdım. Kırmızıyla yazacaktım. Buraya herhalde en çok mavi yakıştırdım zihnimde. Bu yanlışlıklardan dolayı kusura bakmayın. Ve ön orta parça. Evet, geldik etek ucuna. 6 parçalı etek olduğu için etek ucu tabii ki bir miktar daha geniş olacak düz dar etek kalıbımıza göre. Ne kadar genişletelim etek ucunu diye düşünürsek ben 3, 4, 5 ama çok fazla 5'in üzerine çıkmaması gerektiğini düşünüyorum. Aksi halde o vücuda verdiği duruş güzel görünmeyecek. 6 parçalı eteğin yavaş bir şekilde belden etek ucuna doğru açılması gerekiyor. Birdenbire bir açılma 6 parçalık etekte şık görünmeyebilir. Şimdi burada 3'er santim vererek açacağım. Nerelerde açacağız? Tüm birleşim yerlerinde, parçalarda açılım yapacağım. Yani diyelim ki ön ortada yan dikişinde, ön yanda her iki yan dikişte, ön ve arka yanda, yine arka ortada yan dikişlerinde 3'er santim açılış yapıyorum. Açılım yapıyorum. Yan dikişlerimizin ana hatlarının çizimi bitti. Şu şekilde bakın. Şu ön yan parçamızın şekline bakacak olursak hemen etek ucunu kırmızıyla tamamlıyorum.
Ön yan parçamız. Ön orta parçamız şurası. Burayı da renklendireceğim. Kendi renginden. Devam ediyorum. Arka yan parçamız mavi olan, bakın şu parça burası ve geldi. Arka orta parçamız şurası. Şu aralık kırmızıyla orayı da renklendiriyorum. Arka ortamızı da kırmızıyla renklendireceğim. Evet, şu anda ön ve arka altı parçalı eteğimizin kalıbı bitmiş. Kalıpta son detaylar vardır. Mutlaka bu tür parçalarda düz boy ipliği çizgisini almalıyız. Hemen ön yanda düz boy ipliği çizgisi nasıl alınır göstereceğim. Etek ucuna veya basen hattına dik açı yapılarak şu anda tam çizgiyi ortasına getirerek bir çizgi oluşturuyorum. Ve üzerine düz boy iplik olarak yazıyorum. Burada da aynı şekilde yapacağım arka yanda. Çünkü bunların düz boy iplikleri yok. Parçalarımız ayrıldıktan sonra bulmanın imkanı da yok. Evet. Düz boy iplik. Ön orta parçasına ve arka orta parçasına düz boy ipliği yazmıyorum. Zaten kenarlar düz boy ipliği anlamındadır. Buraya sadece ön ortası, kumaş katı, düz boy iplik şeklinde kısaltılmış halde yazıyorum. Arka ortasına yine aynı şekilde arka ortası, kumaş katı, düz boy iplik olarak yazdım. Ön ve arka ortası kumaş katı olduğuna göre fermuarı yan dikişte çalışacağız. Altı parçalı etekte arka ortada dikiş olması çok şık görünmeyebilir. En güzeli yan dikişlerin birinde, iki yan dikişin birinde. Ben sağ olarak tercih ediyorum, daha rahat açılabilir diye. Tabii sizin kullanım durumunuza göre soldan sağ elinizle açacak şekilde kolay nasıl yapabiliyorsanız o tarafa fermuarı çalışabilirsiniz. Kişilerin kendi özel durumuna göre. Sıra geldi kemere. Kemer ölçümüzü hemen hatırlatalım.
Kemerimiz için bel ölçümüz artı 1 artı 3 santim. 1 santimli kemer parçamızın üzerine tela yapıştıracağımız için çekme payı. Tela yapıştığı her kumaşı bir miktar çeker. Kemeri kestikten sonra üzerine tela uygularsak 1 santim kadar bir çekme payı oluyor. 1 santim o çekme payı, 3 santim ise düğme veya işte takacağınız aparata göre üst üste gelme payı olarak bel ölçümüze artı 1 artı 3 yani 4 santim ekliyorum ben. Evet, kemerimiz 74 santim uzunluğunda, bel artı 1 artı 3 cm verdim. Kemer genişliğimiz 3 santim, tercihe göre değişir. Kemer ortamız ve burada da üst üste binme payı olan 3 santimi işaretliyorum. Çizgiler olarak belli olsun diye. Evet, kemerimizin 3 santimini de belirttim. Üst üste binme payı. Kemerimizin boyunu tekrar ediyorum. Bel 1 santim artı 3 santim, toplamda 4 santim. Eni 3 santim, bu da sizin tercihinize bağlı. 4, 5 veya daha kalın veya daha ince yapabilirsiniz. Evet, bugün 6 parçalı etek kalıbımız tamamlandı. Bir sonraki videoda inşallah parçalara ayrılmış kumaş hesabı yapılmış, daha sonra da kumaşa yerleştirilmiş halini ve inşallah yetiştirebilirsem küçük minyatür manken üzerinde de şöyle bir ön görünüm olarak duruşunu göstermeyi amaçlıyorum. Teşekkür ediyorum tekrar herkese. Abone olmanızı, beğenmenizi ve desteklerinizi istirham ediyorum. Hepinize hayırlı günler, hoşça kalın.